Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X D'de bedavaya X D Plus aldım ve yeni gelen güncellemeye bakacağız. Ve ilk önce X D Plus'ı nasıl aldım hemencik gösteriyorum. Burada arkadaşlar asla bir para çekmiyor. Asla ama asla para çekmiyor. Güvenle yapabilirsiniz. İsterseniz diğer videoları da izleyebilirsiniz ama benim videomu da izlemeyi unutmayın. Ee, arkadaşlar ilk öncelikle yapmanız gereken bir şey var. Mağazaya giriyorsunuz. Birazcık aşağı iniyorsunuz ve X D Plus önünüze zaten çıkıyor. Eğer birazcık daha aşağı inin, böyle buralarda bir yerlerde kesinlikle olacak. Yani onu da söyleyeyim. Ben de aboneliğin yenilenmesine iki gün yirmi saat var. üç gün ücretsizin ardından ayda seksen beş T L sizden alıyor. Sonrasında zaten direkt ödemeye başlıyorsunuz ama iki gün sonra iptal etmeyi unutmayın. Yani ben şu anda yaptım. Bende birkaç saat geçti, yani dört saat ya da üç saat geçti almamın üzerinden. Ve X D Plus'un kanıtları da arkadaşlar. Şimdi ilk önce ben şu anda özel dünyadayım. Bakın ve özel dünya simgesi bende şu anda var. Bir dakika şu dansı bir durdurayım. Ve size bir tane daha kanıt göstermek istiyorum. Mesela bunu yapayım. Bakın reklamsız olarak direkt izliyorum. Bir dakika ben yeniden şunu seçeyim. Ve arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını soruyorsanız biliyorsunuz mağazaya giriyorsunuz ve oradan ben şu an iptal edemem yoksa geri yap- alamam. Arkadaşlar buradan X D Plus'a tıklıyorsunuz ilk önce. üç günlük ücretsiz denemeye tıklıyorsunuz. Oradan satın al tıklıyorsunuz. Oradan böyle bir şeyler çıkacak. Yine satın ala tıklıyorsunuz. Üyelik eklendi diyecek. Sonra yine orada satın al tıklıyorsunuz. Sonra ekle yazıyor. Onu ekleye tıkladığınızda zaten sizin üç günlük aboneliğiniz ekleniyor. İsterseniz mağazadan, isterseniz Play Store'dan, isterseniz ayarlardan iptal edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, abonelik böyleydi. Şimdi arkadaşlar güncelleme gelen şeylere bakalım. Arkadaşlar ilk önce ben bunları almışım. Çünkü güncelleme geldiğinde bunları kaçırmamam lazımdı ve aldım. Böyle Sadık Dostları sezon bileti geldi. Sadık Dostlarla kahvaltı arkadaşlar. İsterseniz ben bunları şimdi hemencik dünyadan deneyeyim sizler için. Hem gelenleri de görmüş olursunuz nasıl bir şey olduğunu. Burada benim profilim böyle değil. Bir dakika ben o profili yeniden yapayım bence. Çünkü yabancı gibi gözüküyorum.
Profilde bunu giyindim. Bir dakika. Şapkam da şuydu. Altında da gözükmemesi için böyle bir şeyim vardı. Ya da beyazı da giyinebilirsiniz arkadaşlar siz eğer onu bilmiyorsanız. Ama yürüyüşüm öyle değildi. Yürüyüşüm asla böyle değil. Yürüyüşüm böyleydi. Evet. Bence aynısı olduk. Şimdi arkadaşlar gelin göstereyim. Bir dakika, nerede? Hı. Şimdi arkadaşlar birinci olarak böyle şempanzini, bananini gibi bir şey geldi. Muz kuş sanırım. Bu süt arkadaşlar parlak oluyor diye biliyorum ve bu süt gerçekten çok tatlı. elli bin lira diye biliyorum. İsterseniz alın. Üç de bu şekilde kaslı bir tane ayıcık arkadaşlar. Bu ayıcığı ben hiç sevmedim açıkçası admin. Ee, gerçekten birazcık admin kötü olmuş ama olsun arkadaşlar. Şimdi biz bence bunların hepsini deneyelim. İlk önce X D Plus'ların aldığı bence şu zırhı deneyelim. Hemen aldım. Böyle bir tane e, zırh arkadaşlar. Arkasında tost makinesi var ve ayıcığa dönüşüyorsunuz. O kadar çok değişik bir ayıcık ve ayıcık hızlı koşuyor arkadaşlar gittikçe. Onu fark ettim. Burada böyle tavuklar falan topluyorsunuz. Böyle. Arkadaşlar diğer videomda da e, kendi hesabımda bazı toplamadığım yumurtalar var. Onları göstereceğim. Böyle bir zırh arkadaşlar. Hemen bunu değiştiriyorum. Oo! Arkada arka a, arkadaş arka, arkadaşlar. Heh, düzeldim. Tamam arkadaşlar, ben böyle kalacağım. Çünkü diğer türlü şey oluyor. Arkadaşlar sakın özel gücünü kullanırken değiştirmeyin, yoksa böyle olur ve bu yürüyüşü almak zorunda kalırsınız. Şimdi arkadaşlar bunu e, bedava alabileceğiniz bir yer var ama şu anda özel dünyada olduğum için bende gözükmüyor. Hemencik bunu da kiralıyorum. Kiraladım arkadaşlar. Böyle bir tane kıyafetimiz var. Bunun sonunda da ekmek kedi veriyor. Hemen şunu da düzeltelim. Hı. Sonrasında böyle bir tane erkek kıyafeti var. Hemencik bunu da kiralıyorum. Kiraladım arkadaşlar. Erkek kıyafeti de bu şekilde. Ya ben en çok bunun ağzındaki şu ekmeği sevdim. Ekmek bence çok güzel gözüküyor. Bu şekilde arkadaşlar erkek kıyafeti.
Şimdi em, buradan böyle bir kız kıyafeti var. Hemencik bunu da alıyorum. Kiraladım. Kız kıyafeti de bu şekilde arkadaşlar. Bunun saçı bende var ama saçını ben pek sevmedim. Bana çok kısa geldi. Saçı birazcık daha kahkülüne yakın olup ve uzun olsaydı ve sallanan olsaydı benim favori saçım belki de bu olabilirdi. Ama ben maalesef ki bu saçı sevmedim arkadaşlar ve ama üzeri çok güzel arkadaşlar. Saçı hariç üzeri ve şapkası bence bayağı güzel ve çantası. Saçı hariç her şeyi güzel gibi geldi arkadaşlar bana. Sizce nasıl? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi bu şey bu şekildeydi gelen kıyafetler. Şimdi arkadaşlar gelin diğer şeylere bakalım. Şimdi diğer şeyler olarak kahvaltı dostları geldi. Ekmek kedi, bakın arkadaşlar, sonuna ulaştığınızda size bunu veriyor. Ekmek kedi, sosis köpek ve muz kuş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çıktı. Yumurtaları ise altı lira, pardon yedi lira, otuz dört lira, lira ve doksan yedi lira olmak üzere. Burada ise devasa paketi iki yüz yirmi, pardon iki yüz otuz lira çünkü doksan dokuz var. Ve arkadaşlar buradan X D Plus'ı da aldığımız için bence bu paket uygun. on tane yumurtayı da alıyorsunuz. Bence şu kıyafetlere değmez ama diğerleri güzel. Kapadokya uçuş balonu. Tropik ada dansı arkadaşlar. Ben bunu gördüm. O kadar çok saçma bir dans ki. Abi bak. Sen demiyorum. Sadece dans çok saçma. Burada da e, bakın böyle bir tane ekmek geldi. Böyle şeyler var. Hem de yedi lira. Bence değer arkadaşlar yedi liraya. Bayağı ucuz hatta. Sonra burada dans mini paketi var. Kapadokya uçuş balonu var arkadaşlar. Ben paramı iki yüz bin lira yapmak istediğim için çok fazla şey almayacağım. Kapadokya uçuş balonu da uçmuyor arkadaşlar. Sadece evinizin oraya bir süs olarak koyabiliyorum. Dinozor hayranı paketi gelmiş. O kadar çok şey ki böyle değişik ki. Okuyayım mı size? Jurassic olan her şey. Hadi bakalım. Bu döneme ait tüm eşyalar. Bir tane böyle bir şapkamız var. Bence birazcık değişik. Çantamız var. İstersen bunu alabilirsiniz şöyle. Bir adet üstümüz var ve bu neden böyle? Sadece bu benim animasyonum. Tamam mı? Altın mı? He, doğru. Sonrasında böyle bir altımız var arkadaşlar. Ve böyle bir ayakkabı var. Bence ayakkabı çok değişik ve kötü. Hmm, sevmedim. Böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Ben hala bunun ne olduğunu çözemedim. Sanırım bir dinozor kafa tası ama nereye koyulduğunu bile bilmiyorum. Arkadaşlar bu çok tatlı bence. Bunu isterseniz kendiniz elmasa varsa alabilirsiniz.
Bu mumyak zaten satılıyor diye biliyorum. Böyle bir tane halı, koltuk, ışık ve bu dinozor arkadaşlar yirmi bin lira. Sakın buna elli altı lira vermeyin. Bunlara verir ama buna değmez. otuz bin lira ve yirmi beş elmas. Sadece şuna değmez. Diğerleri güzel. Bunu da otuz bin liraya alabilirsiniz. Aa, yeşil trici, Triceratops altmış elmasmış. Bilmiyordum. Evet. Dinozor paketi. Dinozor mobilyaları, Jurassic kız şeyi falan filan. Ve ben bunu çok seviyorum. Ama almak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ben şapkalara bu kadar çok para vermem. Evet, bunlar gelmiş. Bunlar vardı. Restoran evi gelmiş yeni arkadaşlar. Bakar mısınız yani? Güzel. Ama bence buna iki yüz seksen lira değmez. Bunun bende pembelisi var. Hatta daha güzeli. Şirinler evreni. Hemencik okuyorum. Şirinler tam paketi. Şirinler tam paketine bakalım. Böyle. Neden sakallı mesela? <laughs> Ama kızın saçı benim favori saçım. Ama birazcık saçma duruyor. Ya da üstü ya da ayakkabıları da çok güzel ama ben benim favorim üstü oldu arkadaşlar. Böyle. Böyle bir tane mantar iksir evi var, bir dakika. Böyle mantar iksir evi. Bence arkadaşlar bu pakete değer çünkü bakar mısınız? Yani bu paketi bu liraya alabilirsiniz. Mantar evini bu kadar liraya alacağınıza kıyafetlerle beraber alsanız iyi olur. Evet. Mantar paketi daha yeni geldi ama onu herkes biliyordur diye böyle hızlıca geçiyorum. Gözlemci koleksiyonu geldi. Eğitmen koleksiyonu. Bunu biliyoruz zaten, eskiden geldi. Bakın arkadaşlar ben buradan bunu aldım ve bu gayet de çok güzel arkadaşlar. Almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bakın böyle. Çok güzel arkadaşlar. Bunlar da güzel ama benim favorim bu oldu. Bayıldım yani ben buna. Bunlar vardı, bunlar vardı, bunlar vardı, bunlar vardı. Bu geldi. Ay zırhı. Su paketi. Kıvıçır ördek istiyorum arkadaşlar. Bana kıvıçır ördek hediye verebilecek var mı? Bebek ya da binek ya da sadece kıvıçır ördek istiyorum. Süper pil falan filan. Bunlar zaten biliyorsunuzdur diye biliyorum. Başlangıç paketi yeniden gelmiş. Ve başlangıç paketinde bakın, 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 bakın bu var. Çok güzel. Bende bu var, bu yok.
Bunları zaten biliyorsunuzdur diye biliyorum. Sivri baş dino dost, uçu boynuz dino dost, pofuduk dino sadık dostu gelmiş ve Survivor sadık dostu bu muydu? Ben buradan kesinlikle şu hipotatanı istiyorum. Hipotatan çok güzel. Hipototan bana verebilecek var mı? İki ayaklı hipotatan. Böyle bir tane araba geldi. Kırmızı Şimşek adlı yüz yirmi dokuz lira. yüz otuz lira pardon. Ne? Ve böyle bir kutu geldi arkadaşlar. Ee, şu kızın saçını alamadım diye üzülenler asla üzülmesin. Bunu hem de on beş elmas. on beş elmasa bunu çıkartabilirsiniz. Bu şekilde. X A Plus'a özel şeyler ve evet arkadaşlar güncelleme bu kadarmış. Ve arkadaşlar artık insanların üzerine tıklayabileceğiniz bir tane şey geldi. Tabii burada bir insan olmadığı için bir arkadaşıma da gidemiyorum. Yani gidemem, şu anda videodayım. O yüzden arkadaşlar bakın. Gossip Girl'le hemen böyle bir animasyon mu vardı? Neyse. Gossip Girl'le hemen konuşuyorum. Sadık Dost Savaşları'nın inanılmaz ve yepyeni bir özelliği var. Artık diğer oyuncularla savaşabileceksin. Tek yapman gereken birine tıklayıp savaş seçeneğini seçmek. Evet arkadaşlar bu şekilde. Ve evet arkadaşlar bir güncellemenin sonuna geldik ve bir videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir dakika. Hoşçakal.